Bir başka var mıydı? Peki bitirdik o şeyleri. Şu Allah'ın gazap ettiği on şeyi alalım. Orada gençlerle ilgili bir cümleden gençlerle ilgili nasihata devam etmek istiyorum. Allah-u Teala her türlü kötülüklerden gençlerimizi korusun. Ee, insanların güzel ahlaklı olması için Cenab-ı Hak emir ve yasaklar göndermiş. İşte Allah'ın gazap ettiği on kişi şunlardır. Zenginlerin cimri olmasını Allah sevmez. Fakirlerin kibirli olmasını, kibirli fakirleri Allah sevmez. Alimlerin tamahkar olmasını, dünyaya meyletmesini Allah sevmez. Kadınların hayasız olmasını Allah sevmez. İhtiyarladıkça dünyaya tapanları, dünyayı sevenleri, şu kadar arsa, bu kadar ev diye hep maddi hesap yapanları Allah sevmez. Gençlerin tembel olmasını Allah sevmez. Genç çalışkan olacak, dirayetli olacak, azimli olacak, hırslı olacak. Neden? Gelecek kaygısı var. Vatana, millete faydalı olma arzusu, aşkı olacak. Hükümdarların zalim olmasına Allah razı olmaz. Askerin korkak olmasını Allah sevmez. Zahit, derviş geçinip de kendini beğenen, başkasını kınayanları Allah sevmez. Abidlerin riyakarlarını Allah sevmez. Burada öncelikle gençler üzerinde durmak istiyorum. Gençliğini Allah yolunda harcayanları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle müjdeliyor. وَشَابٌ نَشَأَ ف۪ي عِبَادَةِ اللّٰهِ. Arş-ı Ala'nın gölgesinin olduğu, başka hiçbir gölgenin olmadığı mahşer gününde yedi sınıf insan Arş-ı Ala'nın gölgesinde misafir edilecek. Onlardan biri de gençliğini Allah yolunda kullanan, harcayanlardır. Gençliğinde yaşlılar gibi kendini ibadete, itaata, kulluğa vermiş gençlere ne mutlu. Yaşlandığı halde hala dünya peşine koşan yaşlılara da yazıklar olsun diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ali gibi gençlere ihtiyacımız var. Hazreti Yusuf gibi harama ulaşmayan, iyileşmeyen gençlere ihtiyacımız var. Hazreti Ali gibi peygamberin yatağına yatıp düşmanları bekleyecek cesarette Hayber'in kalesinin kapılarını koluyla kaldıracak güçte gençlere ihtiyacımız var. Bugün gençleri bekleyen tehlikeler var. Bunların başında maalesef cinsiyet ve şehvet geliyor. Gençlerin birçoğu şehvetinin peşinde koşuyor. Ergenlik çağından itibaren bütün takıntıları, hayalleri, arzuları cinsiyet olan gençlik başarılı olamaz. Allahu Teala elbette insana fıtraten evlilik duygusu vermiş. O yüzden Resulullah Efendimiz diyor ki gençleri evlendirin.
Gençlerin erken evlenmesini teşvik etmemiz lazım. Erken evlilik derken çocuk yaşta değil elbette. Rüştünü ispat ettikten sonra genci evlendirmek lazım. Evlenebilen güçlü gücü varsa evlensin. Evlenmeye gücü yetmeyen, tavsiyeye bak gence, oruç tutsun. Gencin oruç tutmasının birçok faydası var. İbadet etmesinin pek çok faydası var. Neden? Çünkü oruç şehvetleri kırar diyor Peygamber Efendimiz. Bir de yaşlılıkta zaten tutamayacaksın. Gençlikte ne kadar tutarsan o kadar sevaba ereceksin. Gençlerin Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek alması lazım. Mus'ab bin Umeyr gençti, yirmi yaşında delikanlı. Ne yaptı? Medine'ye geldi. Birçok insanın İslam'a girmesine vesile oldu. Onlara İslam'ı güzelce anlattı. Esad bin Zürare ile beraber Medine'deki bütün ensar ve muhacirini bir bir gezdiler ve İslam'ı tebliğ ettiler. Kur'an öğrettiler onlara ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın müjdesine nail olmuş bir genç Uhud'da tabii onu kaybettik. Şehit oldu. Resulullah Efendimiz'e çok benzerdi. Musab bin Umeyr'leri yetiştirmek için uğraşmamız lazım inşallah. Evet, cennetin kapısını açan yedi amel aziz kardeşlerim. Bir, Allah'ın emir ve yasaklarına uymamız lazım. İki, ana babaya iyilik yapmak. Üç, her konuda adaletli olmak. Dört, muhtaç ve düşkünlerin ihtiyaçlarını gidermek. Beş, bela ve musibetlere sabretmek. Altı, iffet ve namusuna sahip çıkmak. Yedi, Allah yolunda canla ve malla infakta bulunmak. Şimdi gençliğin bekleyen tehlikeler içerisinde şunları yazabiliriz. Gençliği bekleyen tehlikeler. Gençlerin önündeki tehlikeler. Bu çok önemli. Gençlerimizi kaybediyoruz. Gençlerin önündeki tehlikeler. Şimdi sizlere sorsam ne dersiniz acaba? Neler var gençlerin önünde tehlike olarak? Bir, cinsiyet, şehvet. İki, şiddet. Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Şiddet. Genç enerjiktir. Enerjisini atacak yer arar. Anne baba onu eğitmediyse, <clears throat> Mektepte, okulda ahlak verilmediyse, toplum onu gözetmediyse, korumadıysa, dışladıysa genç şiddete eğilimlidir. Ya terör organlarının, kuruluşlarının tuzağına düşecektir ya da mafya ağlarına düşecektir veya başta ana babasına olmak üzere kardeşlerine, komşularına, arkadaşlarına şiddet uygulayacaktır. Bugün pek çok kavganın sebebi gençlerin şiddete girmesidir. O yüzden gençleri şiddetten korumanın en önemli, en önemli yollarından biri gençlere merhamet öğretmektir. Merhameti öğretmektir. Rahmeti öğretmektir. Sevgiyi öğretmektir. Barışı öğretmektir. Çocukluktan itibaren gençlere sevgi ve barışı öğreteceğiz. Kavgayı değil. Bir de sen vur. Niye vuruyorsun oğluma? Sana gösteririm diye anne baba kayırdığı zaman çocuk şiddete yönelecektir. Başka? Şiddetten başka gençlerin önünde psikolojik sorunlar var. Kötü alışkanlıklar var. Kötü alışkanlık, uyuşturucular, içkiler, kumarlar. Maalesef birçok tuzak kurmuş köşede bekleyen, ağ kuran örümcek gibi gençleri avlamak isteyen uyuşturucu tüccarları var. Gençleri sigaradan, alkolden, uyuşturucudan kurtarmak için devlet ve millet olarak tedbir almamız lazım. Başka, gençlerin önünde psikolojik sorunlar var. Gençler buhranda, inanç sorunları yaşıyorlar. Üç, psikolojik sorunlar, inanç sorunları. Gençler geleceği bilemezler. Tecrübeliler gibi hayata geniş perdeden bakamazlar. Yarın için kaygıları vardır. Bu kaygılar sebebiyle içinde boşluklar oluşur. Tecrübeli insanlar, akıllı insanlar gençlerin o boşluklarını sevgiyle, nasihatle, ona arkadaşlık yaparak doldururlar. Arkadaş bulamayan, sevgi görmeyen, nasihat duymayan gençler içindeki boşluğun kurbanı olurlar ve çıkmaza girerler. Çıkmaza girdikçe arayışlar farklı yönlere meyleder. Ya şiddet olur, ya fuhuş olur, ya kötü alışkanlık olur. Bu yüzden gençlerin psikolojik sorunlarını doldurmamız, tedavi etmemiz lazım.
Gencin namaza daha çok ihtiyacı var. Gençken oruca daha çok ihtiyaç var. Gençken Allah'a kulluğa daha çok ihtiyaç var. İman doldurmazsa gencin yüreğini, onu düşmanların hile ve tuzakları dolduracaktır. O yüzden gençliğimizi bizden çalmak istiyorlar. Gençlerimizi iyi yetiştirmemiz lazım. Onları ikna edecek, kalplerini imanla dolduracak çalışmalar yapmamız boynumuzun borcudur. Maalesef bu konuda zayıf olduğumuzu söylemek zorundayız. Hazreti Peygamber'in insanlara yedi uyarısı var. Bunların çoğu da gençlerle ilgilidir. Bir, Kur'an oku. Senin için yeryüzünde nur olur. Gökte melekler seni över, meleklerin övgüsü olur. İki, susmayı tercih et. Sadece hayır söyle. Bu şeytanı senden uzaklaştırır. Üç, cihad et, gayret et. Çünkü cihat ümmetin zühdüdür. Bugün Gazze'deki Filistinli gençleri tebrik ediyor, alınlarından öpüyoruz. Şehit olanlara Allah'tan rahmet diliyoruz. Canını Allah için, vatanı milleti için feda eden gençlere ne mutlu. Çünkü onlar şehittir ve peygamberlerle beraber haşrolacaktır. Miskinleri, fakirleri sev, onları bulun diyor Peygamber Efendimiz. Fakirlerin yanında olun. Kendinden aşağıda olanlara bak. Hastaysan daha hasta olanlara bak. Yoksulsan daha yoksul olanlara bak. Senden üstün olanlara bakma. Çünkü içinde bulunduğun hal senin için aslında bir nimettir. Farkında değilsin. Altı, Allah'a itaat et. Kınayanların kınamasından korkma. Yedi, acı da olsa hakkı söyle. Hiç kimseden korkma. Allah-u Teala peygamberin tavsiye ettiği bu vasıfları taşımayı nasip eylesin. Hazreti Ali bir gençti. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam onu ilim timsali olarak yetiştirdi. Onda ilim o kadar faziletli bir değer kattı ki malı yoktu, mülkü yoktu ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz damat olarak kızı Fatıma'nın eş olarak Hazreti Ali'yi seçti. Neden? Bir, imanı çok güçlü. İki, ilmi çok yüce. Allah Teala ilim sebebiyle insanlar arasında insanların derecesini yükseltir. Rutbetül ilmi aler ruteb. İlim rütbesi en yüce rütbedir. Gençler, ilerlemek istiyorsanız, daha güzel yerlere gelmek istiyorsanız, İlmi önceleyiniz. İlmi satın alınız. Parayı değil, mevkiyi değil, makamı değil, zevki eğlenceyi değil, ilmi önceleyiniz. İlim sebebiyle Allah sizi yüceltecektir. Ve dünyayı bugün aziz kardeşlerim ilim yönetiyor, bilgi yönetiyor. Siz zannediyor musunuz ki silahı güçlü olan ülkeler yönetiyor? Hayır. Silahı yapan da bilgidir. Ülkeyi güçlü hale getiren de bilgidir. Bilgisiz hiçbir toplum ayakta kalamaz. Gençleri bilgilendirmemiz lazım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.